bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte tabii ki hukuk sisteminde de önemli değişiklikler yapıldı. Bu değişikliklerde Avrupa ülkelerinin kanunları Türkçe'ye tercüme edilerek bizim kanunlarımız olarak kabul edildi. Örneğin bin dokuz yüz yirmi altı yılında Türk Ceza Kanunu aslında İtalyan Ceza Kanunu'nun tercümesi. Şimdi burada kanunlar, Avrupalı kanunlar tercüme edildi diyorum ama tabii ki birebir tercüme edilmedi. Bizim Türk toplumunun gereklerine uygun hükümler tercüme edilirken kanuna alındı ve böylece aslında bir karma yapıldı. Ama baktığımız zaman kanunun genel sisteminde tercüme olduğunu anlayabiliyoruz. Aynı şekilde Medeni Kanun, Ticaret Kanunu, bu kanunlar da tercüme edilerek alındı. Şimdi tabii ki bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte tam olarak laik hukuk sistemine geçildi. Ama Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde de yapılan yasal düzenlemelerde laik hukuk sisteminin esaslarına ilişkin düzenlemeler vardı. Mesela bin dokuz yüz on yedi tarihinde aile kararnamesi çıkarıldı. Bu aile kararnamesi kısa süre yürürlükte kaldı ama aile kararnamesinde evliliğe ilişkin hükümler düzenlendi. Mesela poligami konusunda, birden fazla evlilik konusunda kısıtlamalar getirildi. Küçük yaştaki evlilikleri önlemek için, ki bugün çocuk evlilikleri diyoruz, bunu önlemek için gene bir takım kısıtlamalar getirildi. Dolayısıyla baktığımızda yirmi üçte laik hukuk sistemine geçtik ama bunun temelleri bin dokuz yüz yirmi üçten önceki düzenlemelerde de var olduğunu görüyoruz temellerinin. Şimdi biraz daha kadın hakları konusuna ayrıntılı bir şekilde bakarsak, kadın hareketi on dokuzuncu yüzyılda başlıyor, yirminci yüzyılda hızlanarak devam ediyor. on dokuzuncu yüzyılda kadının toplumdaki yeri ve konumu tartışılıyor. yirminci yüzyılın son çeyreğine geldiğimizde ise kadın haklarının daha böyle somut olarak, ayrıntılı olarak tartışıldığını görüyoruz. Mesela kadının çalışma hakkı, eğitim hakkı, siyasete, dine, sanata karışma hakkı, bunlar daha çok tartışılıyor. Ve yirminci yüzyılın son çeyreğinde kadın haklarını tartışanlar, tartışmaya açanlar erkekler, gene kadınlar değil. Fakat daha sonra kadınlar tartışmalara katılıyorlar ve öncü olmaya başlıyorlar. bin yedi yüz doksan üç yılında Fransız parlamentosunda kadınlar hakları konusunda konuşmalar yapılıyor, yapıyor Fransız kadınları ve sonunda bu Fransız kadınlarının büyük bir kısmı giyotine gidiyor. Ama buna rağmen kadın hareketinden vazgeçmiyorlar. Şimdi tabii ki Batı'da kadın hareketi konusunda bu tür gelişmeler olunca Osmanlı'nın bundan etkilenmemesi mümkün değil. Osmanlı'da da kadın hareketleri başlıyor. Gene bizde de kadın hareketini başlatan erkekler ama bunu devam ettiren İstanbul'daki Geliri yüksek, Avrupa görmüş, burada eğitim görmüş kadınlar. Ve, e, bu kadınlar yazmaya başlıyorlar. Yazdıklarını dergilerde yayınlayarak toplumu kadın hakları konusunda bilinçlendiriyorlar. Ha, bu kadın hareketinin başlamasını dediğim gibi böyle aydın kadınlar diyebileceğimiz eğitimli İstanbul'da yaşayan varlıklı kadınlar başlatıyor. Çünkü Anadolu'daki kadın zaten toprakla uğraşıyor. Hani kadın hareketini çok fazla da ilgisini çekmiyor. Bizim tarihimizde kadın haklarının asıl başlangıç tarihi bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşruiyet'ten sonra. İkinci Meşruiyet'ten sonra kadın erkek eşitliği konusunda tartışmalar başlıyorlar. Ve kadınların isteklerine baktığımızda öncelikle eğitim hakkı. Eğitimde eşitliğin sağlanmasını istiyorlar ve nitekim bin dokuz yüz on üç on dört yıllarında kadın okulları açılıyor, kadın liseleri açılıyor. Yine Darülfünun'da karma eğitim kabul ediliyor, kadın erkeğin birlikte eğitimi. Kadınların konservatuvarlara girmesi kabul ediliyor ki öncesinde kadınların sanatçı olarak çalışması dahi yasak. Konservatuvarlara girmesi kabul ediliyor. Kölelik ve cariyelik yasaklanıyor. Bu şekilde aslında Cumhuriyet'in öncesinde de kadın hare-, hareketinde bir, e, gelişme olduğunu söylüyoruz. Bu kadın hareketleri sonucu bin dokuz yüz yirmi dört yılında Tevhid-i Tedrisat Kanunu kabul ediliyor ve kadınların eğitime ulaşmalarına imkan sağlanıyor. Yine bin dokuz yüz yirmi dört yılında Anayasada, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda yapılan değişikliklerle kadınların eğitim hakkı garanti altına alınıyor. Aynı yıllarda yine eğitim zorunluluğu getiriliyor küçük yaştaki çocuklar açısından. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Şapka ve Kıyafet Kanunu kabul ediliyor. Bu kanunla kadınların daha özgür bir biçimde, e, giyinmelerinin yolu açılmış oluyor. bin dokuz yüz otuz yılına geliyoruz ki bu bence önemli. bin dokuz yüz otuz yılında kadınların oy kullanma ve belediye seçimlerine aday olma hakkı tanınıyor. bin dokuz yüz otuz üç yılında muhtar adayı olma hakkı tanınıyor. bin dokuz yüz otuz dört yılında ise seçme ve seçilme hakkı tanınıyor. bin dokuz yüz otuz beş yılındaki seçimlere baktığımızda mecliste on sekiz tane kadın milletvekili olduğunu görüyoruz. Şimdi milli mücadele yıllarında, Kurtuluş Savaşı yıllarında Mustafa Kemal Atatürk kadınların çabasını görüyor. Kurtuluş için nasıl çalıştıklarını görüyor. Adeta bu çalışmalarının bir ödülü olarak seçme ve seçilme hakkını kadınlara hediye ediyor. Baktığımız zaman Avrupa'da Seçme ve seçilme hakkına kadınların erişiminin çok daha geç olduğunu görüyoruz. Özellikle Fransa'da az önce belirttim. Birçok kadın o bin yedi yüz doksan üç yılında kadın hakları konusunda yaptıkları konuşmalar nedeniyle idama mahkum edildi, giyotine gittiler. Ama buna rağmen Fransa'ya baktığımız zaman e, kadınların seçme ve seçilme haklarının bin dokuz yüz kırk beş yılında verildiğini görüyoruz. Bizden on yıldan daha fazla bir süre sonra. Şimdi kadın hakları konusunda tabii ki Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte bizi en çok ilgilendiren Medeni Kanun ve Türk Ceza Kanunu, buradaki haklar. Şimdi Ceza Kanunu İtalyan Ceza Kanunu'ndan alındı dedim. Bizim toplum yapımıza uygun hükümler getirildi. bin dokuz yüz yirmi altı yılında kabul edilen bu ceza kanunu iki bin beş yılına kadar uygulandı. Ama ceza kanununda kadın erkek eşitliğine aykırı hükümler vardı. iki bin beş yılında yeni ceza kanunu kabul edildi ve ce-, yeni ceza kanununda eşitliğe aykırı bu hükümler kaldırıldı. Bugün yürürlükte olan ceza kanununa baktığımızda kadın erkek eşitliğine aykırı hüküm görmüyoruz. Böyle bir hüküm yok. Şimdi eski kanunda olup da bugünkü ceza kanununa alınmayan, e, e, eylemler neler? Mesela bunlardan biri evlilik içi ırza geçme dediğimiz kanunun evlilik içi nitelikli cinsel saldırı suçu. Eski kanunda bu böyle nitelikli, ağır bir suç olarak düzenlenmiş değildi. Yeni kanun bunu normal cinsel saldırı, nitelikli cinsel saldırı suçu olarak kabul etti. Yine eski kanunda şeref kurtarma saiki bazen cezanın çok büyük oranda indirilmesine sebep oluyordu. Mesela bir kadın şerefini kurtarmak amacıyla yeni doğmuş çocuğunu öldürürse cezası çok büyük oranda indiriliyordu. Bunu hep tartıştık. iki bin beş yılına kadar tartıştık. Gayrimeşru doğan bir çocuk anne tarafından hemen doğumdan sonra öldürülürse acaba annenin şerefi kurtarılıyor mu? Ya da gayrimeşru çocuk sahibi olan bir kadın, evlilik dışı çocuk sahibi olan bir kadın gerçekten şerefi yok muydu çocuğu öldürmekle? Bunun gibi hükümler yeni ceza kanununa alınmadı. Yine benzer şekilde eski ceza kanununda dört yüz altmış ikinci madde vardı. Zina halinde eş yakalanırsa annesi, babası ya da eşi tarafından ve öldürülürse ceza çok büyük oranda indiriliyordu. Tabii ki zina hani bir kusur, medeni kanun hükümlerine göre evlilik içinde zina yapılması bir kusur. Ama karşı tarafı öldürmek için ya da öldürdüğünde daha az ceza alması için bir sebep olmaması gerekirdi. Nitekim iki bin beş tarihli kanunda bunun da olmadığını görüyoruz. Zina suçtu, bugün artık suç değil. Yine eski kanunda var olan ve bugün iki bin on beş yılında tekrar tartışmaya açılan tecavüzcüyle evlenme meselesi bugün kanunumuzda yok. Tecavüzcüyle evlenme meselesi şu şekildeydi.
iki bin beşten önceki kanunda eğer bir kadına, çocuğa karşı nitelikli cinsel saldırı ya da o zamanın deyimiyle tecavüz suçu işlenir ve bu suçu işleyenlerden herhangi biri o kadınla evlenirse cezasız kalıyordu. Ama bugün, e, böyle bir ihtimal yok. Tecavüzcü tecavüz ettiği kadınla evlense bile cezasını alacak. Burada da tabii ki şöyle bir sorun vardı. Bu evlilik özgür iradeyle yapılan bir işlem. Acaba tecavüze uğrayan kadın evlenirken ne kadar özgür iradesi vardı? Bunu acaba özgür iradesiyle mi evliliği kabul etti? Bu bakımdan hani bu düzenleme iki bin beş sonrası ceza kanununda olmadığını görüyoruz. Mesela yine eski uygulamada töre saikiyle kadının öldürülmesi hafifletici sebep olarak kabul edilebiliyordu. Mesela evli olmayan bir kız çocuk sevgilisiyle sinemaya gidiyor, el ele tutuşuyor ya da sevgilisiyle birlikte oluyor. Bunu abisi babası öldürdüğü zaman hani haksız tahrik, bir indirim yapılabiliyordu iki bin beş öncesinde. Bugün ama ceza kanununa baktığımız zaman töre saiki ağırlatıcı sebep olarak kabul edildi. Yani benim töreme aykırı davrandın diye bir kadın öldürülürse daha ağır ceza alması yolun açılmış oldu. Bu da tabii ki olumlu bir gelişme. Medeni kanuna baktığımız zaman Medeni kanunda iki bin bir yılında kabul edildi. Eski Medeni, Cumhuriyet dönemi Medeni Kanun'dan iki bin bir yılında yeni Medeni Kanun kabul edilerek, e, geçiş yapıldı. Mesela bu Cumhuriyet dönemindeki ilk Medeni Kanun'da evin reisi kocadır ifadesi vardı. Yani ailede bir karar ver-, vermek gerekiyorsa reis koca olduğuna göre onun o kararı vermesi gerekiyordu. Ama bugünkü Medeni Kanun'a baktığımız zaman eşler arasında eşitlik var. Herhangi birinin reis olduğunu kabul etmiyor. İşbirliği içinde karar verirler gibi bir düzenleme yapılmış. Yine Medeni Kanun'da, bu iki bin birde yürürlüğe giren Medeni Kanun'da eşitliğe aykırı bir hüküm olarak kadının soyadı meselesi vardı. Şöyle ki kadın evlendiğinde tek başına kendi doğuştan olan soyadını taşıma imkanı yoktu. Mutlaka eşinin soyadını alacaktı. Ha, önce kendi doğuştan gelen soyadını taşıyıp ardına eşinin soyadını ekleyebilir. Bu imkan vardı ama mutlaka eşinin soyadının olması gerekiyordu. Bundan kurtulmanın da şöyle bir yolu vardı. Evlendikten sonra kadın dava açıyordu eşine karşı. Senin soyadını kullanmak istemiyorum diye ve dava yoluyla sadece kendi doğuştan gelen soyadını kullanabiliyordu. Tabii ki bu da evlilik içinde hoş bir duruma yol açmıyordu. Hani yeni evlen, soyadımı kullanacağım diye dava aç. Anayasa Mahkemesi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Medeni Kanun'daki bu hükmü de iptal etti.
Ve iptal kararının yürürlüğe girmesi için yanılmıyorsam dokuz ay gibi bir süre verdi. Henüz iptal kararı yürürlüğe girmedi. Ama iptal kararı yürürlüğe girdiğinde kadının soyadı konusunda da Medeni Kanun'da yeni bir düzenleme yapılması gerekecektir. Anayasa Mahkemesi şunu dedi haklı olarak: erkek doğuştan gelen soyadını bütün ömür boyu taşıyabiliyor ama kadın taşıyamıyor. Evlendiğinde bu soyadını değiştirmek zorunda. Dolayısıyla yapılacak yeni düzenlemede bu eşitlik ilkesine de dikkat edilmesi gerekiyor. Yine Cumhuriyet kazanımlarından kadına karşı şiddetin önlenmesine ilişkin kanunlar kabul edildi. En son altı bin iki yüz seksen dört sayılı şiddetin, aile içi şiddetin önlenmesine dair kanun kabul edildi ve bu kanun bugün yürürlükte. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanuna baktığımız zaman hani çok da eleştirilen de bir kanun ama altı bin iki yüz seksen dört sadece aile içindeki şiddeti önlemeye çalışan, bunu önlemeyi amaçlayan bir kanun. Dolayısıyla aile içinde şiddet yoksa altı bin iki yüz seksen dörtten hiç söz edemeyiz. altı bin iki yüz seksen dört o aileye karışmaz. Yine altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanuna baktığımız zaman sadece aile içinde kadına yönelik şiddeti önlemiyor. Çocuğa yönelik şiddeti de önlüyor. Aile içinde aile büyüklerine karşı yapılan şiddeti önlüyor. Ya da aile büyükleri tarafından işte eşlere yapılan şiddeti önlemeyi amaçlayan bir kanun. Dolayısıyla bugün mevzuatımıza baktığımızda aslında kadın erkek eşitliğine aykırı bir hüküm yok. Yani hukuki açıdan sıkıntılı bir durumda değiliz kadınlar olarak ama uygulama bakımından, toplumsal yapı bakımından hani toplumda kadın erkek eşitliği tam olarak yerleşmiş, bunu söyleyemeyiz. Burada tabii ki öteden beri on dokuzuncu yüzyıldan bu yana kadın haklarından çok kısa söz ettim. Eşitlik dediğimiz zaman haklar bağlamında eşitlikten söz ediyoruz. Yoksa evde bulaşık yıkıyorum, yok erkek bulaşığı yıkasın. Aile içinde kimse iş bölümüne karışmaz. Dolayısıyla eşitten kastettiğimiz söz sahibi olma, haklar bakımından eşitlik. Yoksa eşler arasındaki iş bölümünde kim hangi işi yapacak, nasıl yapacak, buna kanunun da karışması mümkün değil. Ama bir hak söz konusu olduğu zaman, aile için bir karar verme söz konusu olduğu zaman burada eşlerin eşit bir şekilde söz sahibi olması gerekir diyoruz. Hani eğer toplumda da kadın erkek eşitliğini sağlarsak yasal düzenlememiz, yasal zeminimiz tamam ve bu konuda kadına yönelik şiddetin de büyük oranda önleneceğini düşünüyorum. Cumhuriyet kazanımlarımıza baktığımız zaman aslında Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte kadınların çok çok önemli haklar elde ettiğini görüyoruz. Az önce sözünü ettim. Fransa'da kadınlar mecliste Konuştular, haklarını savundular ama birçok kadın ölüm cezasıyla mahkum edildi ve giyotine gitti. Ama bizim toplumumuzda kadınlar haklarını elde etmek için böyle çok büyük bir savaş vermediler. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte kadınlara haklarını adeta hediye etti. Ama az önce de belirttiğim gibi kadınların bu Kurtuluş Savaşı'ndaki gayretleri sebebiyle onun karşılığı olan bir hediye olarak görebiliriz. Şimdi bu kazanımların toplumumuzun yarısının kadın olduğunu düşünürsek, toplumun bir yarısı gelişmiş, bir yarısı gelişmemiş çok sağlıklı bir toplum olmaz. Ekonomik açıdan da, kamu düzeni açısından da, güvenlik açısından da sağlıklı bir toplum olmaz. O yüzden biz kadınlar olarak şiddetten korunması, daha doğrusu toplumda herkesin şiddetten korunmaya ihtiyacı var. Şiddetin sebeplerinden biri de aradaki güç dengesizliği. Şimdi kadın erkek arasında eşitlik olmazsa bu güç dengesizliği şiddet yaratacaktır. Şiddeti önlemek bakımından, sağlıklı bir toplumun oluşması bakımından, güvenli bir toplumun oluşması bakımından kadın erkek eşitliğini sağlamamız gerekiyor. Cumhuriyet kazanımlarımızı kadınlar olarak devam ettirmemiz, bunları korumamız, kollamamız ve de geliştirmemiz gerekir diye düşünüyorum.